Merhaba. Bugün lahmacun yapacağız. Önce malzemeleri tanıtmak istiyorum size. Yarım kiloya yakın kıyma, kuzu kıyma, yarım demet maydanoz, 2 tane soyulmuş domates ince doğranmış, bir büyük veya iki orta boy soğan, ince kıyılmış soğan, bir tane biber ve kırmızı biber, kapya biber ve yeşil biber ince kıyılmış. Karabiberimiz var baharatların içinde. Pul biber var, tuzumuz var, zeytinyağı ve fırından alınmış 2 tane hamur.
Dört devasa fan binanın arka kısmındaydı ve öylece duruyorlardı. Ben de bunlardan birini yemek masasına dönüştürmek istedim.
Pilini koyup motorunu söküp.
Soğanları bir geniş kaba koydum. Üzerine tuz attım. Kırmızı biberlerimi koydum. Pul biber koydum. Arzu eden biraz salça da, yarım kaşık domates salçası, yarım kaşık biber salçası kullanabilir. Karabiber çekiyorum biraz. Yeşil biberimi kattım. Bunları bir güzel karıyorum. Yarım kaşık biber salçasıyla yarım kaşık domates salçası ekledim. Karmaya devam ediyorum.
Üzerine kıymamızı ekledik. Güzelce yoğuruyorum. Şimdi daha önceden kıydığımız yarım demet maydanozu üzerine ekliyorum. Ve domatesi de ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Son olarak da yağımızı ekledik. Yağı arzunuza göre koyabilirsiniz. Fırından aldığım hamuru, mayalı hamuru şimdi bezelere ayıracağım. Hamuru arzu ederseniz kendiniz de evde yoğurabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. O zevkinize kalmış. Bu daha pratik olması açısından fırından mayalı hamur alıyorum ben. Küçük parçalara ayıracağım. Sonra bu küçük parçaları tepsiye dizeceğim. Evet, şekilde görüldüğü gibi tepsiye hamurları dizdik. Hafif hafif açtım ben böyle. Şimdi kıymaları üzerine koyarak elimle bu şekilde bastırarak daha çok açmaya çalışacağım. Bol kıyma olursa lahmacun daha lezzetli olur. Şimdi biberli ekmek yapacağız.
Raporları arkadaşlarımıza gönderdim. O raporları kapattı.
Biberli ekmek için kullanacağımız malzemeler: bir hamur, yine mayalı hamur, fırından alınmış mayalı hamur, pul biber, susam, biber salçası, ince kıyılmış soğan, zeytinyağı ve maydanoz kullanıyoruz.
Siyasi Genelkurmay'ın ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın siyaset konusu yapılmaması isteğiyle ciddi olarak yazarım. Bu nereden geliyor miras bize?
Önce soğanın içine
Kurtuluş Savaşı geleneğinden gelen Mustafa Kemal ve arkadaşlarından geliyor.
pul biberi, bolca pul biberi döktüm.
Memleketin Genelkurmay Başkanı milletvekili olmak istiyorum dediği zaman Atatürk ona şunu söylemişti.
Bir kaşık salça koydum.
Ya Genelkurmay Başkanı olacaksın ya milletvekili sıradan olmayacaksın.
Bol miktarda
Biz bu geleneği çok iyi biliyoruz. Ordu bizim ordumuz. Peygamber ocağıdır. Ordu aynı zamanda iş adamının ordusudur.
susamı döküyorum.
Maydanozu koydum.
Teşekkür ederim.
Sıvı yağ koydum bol miktarda.
Şimdi bu kişiye sormak isterim.
Karıyorum.
Sen başbakanken aynen aldık konuşmayı.
Şimdi fırından aldığımız mayalı bir hamuru minik minik parçalara ayırdım. Tepsiye, yağlanmış tepsiye, sıvı yağla yağlanmış tepsiye bu şekilde dizdim. Üzerine yaptığım harcı yerleştireceğim.
Sonuç aldınız mı öyle? Cevap veriyor. Evet böyle. Aynen böyle de okuyabiliriz.
Hazırladığımız harcı güzelce hamurların üzerine yerleştirdik.
Hafta içinde
Tepsimizi önceden ısıtılmış fırında 200 dereceye ayarlamıştım. Isıtılmış fırında 20 dakika, 20-25 dakika zevkinize göre pişirebilirsiniz. Orta bölmeye koydum ve kapattım. 25 dakikadan sonra tepsiyi fırından çıkarıyoruz. Bu şekilde görüldüğü gibi lahmacunlar yemeğe hazır. Afiyet olsun. Biberli ekmeğimiz de 10 dakikada pişti. Önceden ısıtılmış fırında 10 dakikada pişirdik.